Olay çok basit. Hüseyin Bey'in telefonu kendi evinin baz istasyonundan vermiyor sinyal. Bu demektir ki kendi evinin baz istasyonunun alanının dışında bir yerde.
Evet.
Bulunduğu alanda baz istasyonunun verdiği sinyal de sizin evin orası.
Bizim evin orası değil, mıntıkası, mahallesi.
Evet, orası işte o bölge.
He, Büyük Dalyan. Büyük Dalyan. E ne bileyim ben, efendim Büyük Dalyan kaç kilometre yere dağılmıştır, ne bileyim.
O bölge. Orada da tanıdığı siz varsınız. Dolayısıyla bunun e, açıklamasını istiyoruz sizden. Bu kadar basit.
Yani Labit Bey, bu konuda sinirlenmenize gerek yok.
Sayın abiciğim.
Bir olayın, siz buraya bir olayın, önemli bir olayın aydınlığa kavuşmasına yardımcı olmak için geldiniz.
Ama olay nereye dağılıyor?
Ama bir dakika,
Buyurun.
Hiçbir yere dağılmıyor.
şimdi biz de diyoruz ki bu olayın en önemli noktalarından biri bu telefon sinyalinin sizin mekanınızdan verilmiş olması.
Mıntıkamızdan değil efendim, mıntıkamızdan.
Ya neyse, sizin o bölgeden.
He. He, o bölgeden evet. Şeyin e, Büyük Dalyan.
E sizin o bölgede de bir tek siz varsınız burada tanıdık olarak.
Büyük Dalyan, evet.
Şimdi gecenin o saatinde, olayın olduğu gece bu telefon sizin oradan sinyal verdiğine göre, biraz evvel de söyledik, Müge Hanım da söyledi. Yani ya bu telefonla Hüseyin Bey size geldi, ya Emel Hanım bu telefonla sizin evinize geldi, o telefonu orada bıraktı, döndü. Ya siz geldiniz olayın cereyan ettiği eve, Hüseyin Bey'in evine ve oradan çıkışta da bu telefonu farkına vararak veya varmayarak cebinizde, yanınızda, elinizde götürdünüz. Bunlardan başka bir ihtimal yok. Şimdi sakin sakin düşünün. Yardımcı olma babında bir suçlanmıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Yardımcı olarak bir açıklayın.
Evet. Bak Sayın abim.
Deyin ki şu ihtimal olabilir.
Say, Sayın abim. Hüseyin amcalardan çıkışın tam karşısında baz istasyonu. Oradan öyle gidilir Emel'in evine, Emel'in köyüne. Başka yerden gidilmez. Daha başka bir açıklama yapamıyorum yani. Büyük Dalyan civarındaki baz istasyonunun yanından gidilir Emel'in mıntıkasına, Emel'in evine, köyüne.
Ya biz G S M şirketi değiliz kardeşim. Ben o baz istasyonunun nerede olduğununla alakalı değilim. Bu bir otuz dokuz otel denilen yer işte Şen kardeşlerin baz istasyonunun olduğu yer. Tamam, bir otuz dokuzda orada. iki otuz birde aradan bir saat geçtikten sonra, onun üzerinden yarım saat daha geçtikten sonra da sizin o tarafta. Değişiyor yani, baz istasyonu değişiyor. Ha o zaman madem senin eşin sana onu söylüyorsa belki de Hüseyin amca geldi Yıldız'la görüşmeye, ben nereden bileyim? Ben sizi burada tanıdım.
Hiçbirinizin samimi,
Yok, hayır, gelmedi.
Bu baz istasyonu hakkında
hiçbirinizle bir yakınlığım yok ki. Ben Yıldız Hanım'ı da tanımam, seni de tanımam.
Ne biz, ne biz çıktık. O, o gün için ne biz çıktık dışarıya, eşim de bende. Ne biz çıktık, ne Hüseyin amca geldi, ne Emel geldi bize.
Ha. E ayrı ayrı odalarda
Hayır, hayır.
sizin
oturuyormuşsunuz. Ben kimin ne
Evet evet
evinizde oldu.
yaptığını bilemem ki.
ayrı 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 odalarda.
Sizin telefonunuz evinizdeyken kendi telefonunuz hangi baz istasyonundan çıkar? Sizin evinizde oturduğunuzda.
Bazen Hasanlı'dan çıkar, bazen Büyükdaylan'dan çıkar.
Tamam.
Ha, yani aynı yer değil mi?
He, Hasanlı'dan da çıkar, oradan da çıkar.
Bakın beş kilometre fark olmasına rağmen demek sizinki de evinizde oturursam orada çıkacak.
Hasanlı'dan da çıkar, Büyükdaylan'da da çıkar.
Ha. Tamam ama oradan çıkıyor yani. Onu niye sorgulamıyorsunuz? Arada beş kilometre var. Arayın orayı, deyin ki baz istasyonu çok uzak, yakına yaklaştırın.
E tamam, araştırılsın.
Bu semt pazarı değil abi. Semt pazarı değil bu.
Ablacığım, ablacığım, ablacığım araştırılsın.
Baz istasyonu oradan çekmiş.
Baz istasyonunda numara belli olur.
Ha.
Ablacığım araştırılsın.
Ha, araştır. Sen okuma yazma bilmiyordun da bu baz
E araştırılsın tabii ki.
Ya işte
istasyonu.
Araştırıldı.
araştırılmış zaten, işte araştırıldı da
Evet.
Numara bellidir ama orada numara bellidir efendim.
çıktı. E tamam işte belli
Ha.
Evet hani beni mi aramış?
işte o
Ben mi aramışım?
aranması değil ki adam siz...
Ya peki, peki.
Al.
Adamın cep telefonu kayıp ya.
Ay.
Tamam abi, tamam, tamam abiciğim, tamam abiciğim, tamam, tamam.
Ada bakın. Labit Bey, olayı aslında çok iyi anlıyorsunuz.
Katılıyorum, tamam.
Evet yani boşuna anlatıyoruz yani zaman
Bir saniye, aynı anda konuşmayalım.
Anlamamazlıktan geliyor.
geçiyor bence de boşuna
Aynı anda
Evet.
anlatıyoruz yani.
olayı çok iyi anlıyorsunuz ama bir e, laf kalabalığı yapıyorsunuz.
Anlamamazlıktan geliyor.
Hayır, anlıyorum ama.
Ha, olayı anladınız. Sizin evin olduğu bölgenin baz istasyonundan bu adamın cep telefonu sinyal veriyor. Adamın cep telefonu da adam öldürüldükten sonra ortada yok. Tamam mı? Bu cep telefonu sizin oraya gitmiş gözüküyor bir şekilde.
Sizin orada başka birine gelmiş olabilir mi?
Bu kadar basit.
Yok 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 kimse yok.
Görüştüğü kimse var mı? Başka bir komşusu,
Yok yok.
Yok, yok.
akrabası, tanıdığı var mı?
Abiciğim, abiciğim, e, Büyük Dalyan civarı kocaman bir mıntıka ha.
Yok.
Kocaman bir mıntıka
Ya
Tamam da herkes...
Büyük Dalyan civarı.
tanıdığı yok adamın tanıdığı.
Nere, nereye gitmiş bakalım? Nereye atılmışsa,
Anlamıyor.
He?
eğer atılmışsa, şusa busa yani.
Anlamıyor bak.
Bir de sizin cebinizde bir
Diyoruz ki tanıdığı yok bizden başka.
Bak, bak Şevki Hocam ne diyor?
telefon görül bulunmuş.
Evet, evet.
Bizden başka tanıdığı yok Hüseyin amcanın. Nereye gidecek? Ya ben de bunu anlatmak istiyorum.
O gece de evinde yatmamış, yatağını bozmamış, yatağı duruyor yapılı bir şekilde. Gece de saat iki buçukta Büyük Dalyan Mahallesi'nden ve iki elli yedide Büyük Dalyan Mahallesi'nden sinyal veriyor. Şimdi bu telefonlar da durup dururken sürekli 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 sinyal vermiyor yani. Bir şey oluyor da sinyal veriyor, mesaj geliyor, bir şey oluyor, şu oluyor, yani sürekli de vermiyor. sıfır iki elli yedide vermiş, ondan sonra vermiş vermemiş bilmiyorum ben.
Hareket olunca telefonda.
Bir şey olması lazım. Ama bu adam iki buçukta ve iki elli yedide burada olduğuna göre, e, cinayeti de dörtte gördüğünü söylediğine göre Emel Hanım, e de, arası beş dakikada işte bu arada tekrar geri dönüyor. Evde de bu kavga dövüş oluyor. Bir şey olmuş. Bir şey olmuş yani niye?
Peki niye bütün sene siz arabayı yıkıyorsunuz da e, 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 aynı yıkatıyorsunuz?
Ben yıkıyordum, ben temizliyordum.
Me- Mehmet abi benim arabamın yıkanmasından sana ne?
O hafta
Sana ne? Ben arabamı kendim yıkarım, eşim yıkar.
sen niye ayağa kalkıp da bana
Bir
Kira
sana ne diyorsun ya?
dakika, bir dakika, bir dakika. Hayır, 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 hayır.
sana ne?
Sen niye bana?
Tamam.
Sen var ya.
Lapit.
Mehmet lütfen, lütfen. Tamam. Eğer biraz
Bütün sene arabayı yıkamıyorsun. Bütün sene arabayı yıkamıyorsun.
Ya ben de yıkarım, işim de yıkar, eşim de yıkar.
Ondan sonra... Ha, eşim de yıkar.
Tabii, tabii eşim de yıkıyor, eşim de yıkıyor, ben de yıkıyorum arabamı.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Ama eşiniz buna bir anlam yüklüyor.
Ne?
Diyor ki ben yıkıyordum, cinayetten sonra bana yıkatmadı, gitti kendisi ayrı bir temizletti, döşemeleri değiştirdi diyor. Aslında bütün konuştuğumuz konular birbiriyle bağlantılı.
Cina... Ablacığım cinayetten, cinayetten beş altı ay sonra şey değiştirdik.
Kendi kendini rezil ediyorsun bak, Allah büyük. Allah büyük. Tamam mı? Kendi kendine düşeceksin o hataya.
Mehmet Bey.
Mehmet Bey rica ediyorum lütfen.
Lütfen.
Sakin adın da tekmesi pek oluyor dedikleri bu herhalde. Çok sessiz sakin aslında ama siz başlatıyorsunuz, siz ayağa kalkıp yani. Burada sakin sakin konuşuyoruz.
Ya sayın ablacığım ya arabanın yıkamasından bu olayın ne alakası var? Lütfen rica ediyorum, rica ediyorum.
Bakın sizin eş ne alakası olduğunu söyleyebilir miyim?
Buyurun. Burada bizi doksan bin kişi, doksan milyon kişi izliyor.
Labit Bey ne alakası olduğunu hala daha merak ediyorsanız söyleyeyim.
Kim bana çözüm verirse başım gözüm üstüne. Arabanın yıkanmasından bu olayın bir alakası
Labit Bey verin.
Tamam, bir oturun
var mı?
Ya iyi de
dinleyin alakasını.
Efendim?
Bir oturun.
Labit Bey.
Anlamıyorum, anlamıyorum, özür dilerim,
Dinleyin alakı, ne alakası
Tamam beni
anlamıyorum.
olduğunu.
anlayın o zaman. Labit Bey eşiniz burada.
Anlamıyorum, özür dilerim.
Verin o fotoğrafı da. Hüseyin Şen'in bozulmamış yatağının fotoğrafı. Mehmet Şen'in bozulmuş yatağı. Ee, çok kan revan içinde olduğu için biraz siyah beyaz yaptı arkadaşlarımız. İşte bakın bozulmamış, kullanılmamış yatak. Hüseyin amcanın yatağı bu, yatmamış o gece burada. Diğer yatağı görelim. Olay yerine ait fotoğraflar bunlar. Mehmet amca eve geldikten sonraki... Ne eve geldikten sonra sen ne söylüyorsun, ben de söylüyorum ya. Bu da Mehmet amcanın yatağı. Tamam hayatım ne olursun ya. Allah aşkına ya.
Ya o gece Mehmet amca yatağını kullanmış, yatmış.
Allah aşkına yani.
Ee, ama Hüseyin Bey yatağını kullanmamış, yatmamış.
Vallahi bilemeyeceğim şimdi.
Bu kadar basit.
Ne diyeyim, bir şey, bir şey diyemem.
Yani bu adam evde değil. Yani nerede bu adam evde değil demek ki o gece. Haritaya da baktığımıza göre, haritayı da ver Ahmetciğim. Haritada da gördüğümüze göre bu adam başka bir yerde. Gece ikiden sonra ben nereden bileyim bir otuz dokuzdan sonra beş dakikalık mesafe ise bu her dakika olabilir. Başka bir yerde. Sizin eşiniz de diyor ki bu cinayet işlendikten sonra Labit çok huzursuzdu. Gece uyku uyuyamıyordu.
Evet. Çok etkilendim çünkü, etkilendim çünkü çok sevdiğim bir adamlardı.
Cezaevine girmeyeceğim diye sayıklıyordu. Üstelik, üstelik bunu o zaman da söylemiş Ganime Hanım'a.
O açıdan.
Bu da kayıtlı çünkü Ganime Hanım'a bunu söyledikten sonra Ganime Hanım bunu gitmiş ve jandarmaya anlatmış. Demiş ki ben bilmiyordum, ben burada öğrendim. Yani siz konuşurken öğrendim. Benim bildiğim bir şey değildi iki gün öncesine kadar. Gitmiş demiş ki bizim Yıldız diye babamların bir arkadaşı var. Kocasının tedirgin olduğunu, uyuyamadığını, sayıkladığını, evet, evet. Cezaevine girmekten korktuğunu söylüyor. Lütfen ilgilenin demiş. Jandarma da bunun üzerine sizin ifadenizi almış. Siz şimdi bana bir ay önceki eşinizin size karşı çıkarttı, çıkarttığı uzaklaştırma kararını gösterip diyorsunuz ki eşim bundan dolayı yapıyor. Eşiniz ondan dolayı yapmıyor. Eşiniz bunu o zaman da anlatmış. O zaman da anlattığında aile gidip jandarmaya bununla ilgili bilgi vermiş. Bugünün olayı değil ki.
Tamam gittik biz de ifademizi verdik.
Onun üzerinde diyor ki döşemeler değişti. Ne alakası var diyorsunuz. Hepsi de çok alakalı. Döşemeler değişti. Ben siliyordum, bana sildirmedi. O gece evde olup olmadığını da bilmiyorum diyor.
Cebinden de cep telefonu çıktı bir tane diyor.
Cebinden de cep telefonu çıktı. Bana Sami'nin telefonu dedi. Sami diyor ki benim değil. Dün arkadaşlarım size soruyorlar.
Ben demiyorum. Ben de, demiyorum. Ben cebimde cep telefonu çıkmadı. Hayır.
Aa, siz
Hı.
Hayır, hayır.
kendiniz dediniz.
Dün
Hayır,
Karı koca
söylemedi
Sami
hayır, hayır.
mi?
verdi dediniz.
konuşsunlar. Karı koca konuşsunlar.
Hayır.
Hayır onu demiyor. Yıldız Hanım diyor onu.
Cep telefonu çıktı demedim ben. Ben cebimde
Ben
Yıldız Hanım diyor onu.
cep telefonu...
dedim ben.
E, sen dediysen yanılıyorsun.
Sen, sana gösterdim.
Yanılıyorsun. E, dediğin adam işte yok diyor. Böyle bir şey yok diyor dediğin adam işte buyur.
Sen dedin sen. Ben adam dedi demiyorum.
Hayır. Böyle bir şey olmadı.
Sen dedin.
Hayır, hayır. Ben Sami'nin telefonunu niye cebimde taşıyayım? O adam şehirde oturuyor, ben nerede oturuyorum?
Bak nasıl lafı.
Onun tamir için niye cebimde taşıyayım telefonunu?
Dün ne konuşuyordu? Bakın bugün ne konuşuyor.
Ha dün, dün demediniz
Mantıkan.
De karı koca
mi burada?
Hayır.
konuşsunlar. Hayır demedi.
Hayır demedim.
Demedi.
Ben cebimde telefon çıktı demedim.
Dedi.
Ben
Demedi. Onu Yıldız Hanım diyor.
Taşıdım demedim.
Dedi. Dedi.
Orası dedi, ben demedim.
Dedi.
Hayır.
Hayır.
Cebimden çıktı demedi.
hatta benim telefonum diye he, dedi.
Senin telefonun dedi. Senin
Ama ben ne dedim?
Ha kendisinin telefonu, evet.
telefonun dedi.
Yok dedim.
Evet doğrudur. Kendi, ikimize de telefon aldık.
Tamam siz ona dediniz ki senin telefonun. Ben de dedim ki kadının telefonuysa o telefonu niye size kimin telefonu diye sorsun dedim.
Niye sorayım sana?
Sormadı. Öyle bir şey olmadı aramızda. Hayır, yanılıyor.
E olmadıysa neden onun telefonu olduğunu söylüyorsunuz
Allah.
Bak değerli ablacığım, değerli ablacığım.
madem mevzu geçmedi senin telefonun değil.
Onun eski telefonunu ben bir meşhur arkadaşımın çocuğu var.
Allah'ım.
Ona verecektim.
Ondan önce, ondan önce oldu bu olay. O telefon ondan önce oldu, bir ay öncesinden.
Hayır.
Nasıl hayır?
Hayır, böyle bir şey yok. Telefon, telefon ben böyle bir şey yok yapmadım. Bir telefon, telefon taşımadım eski telefon. Hiç hayır, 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 hayır. Hayır, yanlışsın.
Tamire götüreceğim demedin mi?
Yalansın. Şimdi Sami dedin, şimdi Sami yalan diyor. Nereden çıkarıyorsun bir daha aynı şeyi?
Ama siz dün ben yanlış mı
Sami sizi yalanlıyor,
Siz.
hatırlıyorum?
Beni değil, seni yalanlıyor, beni değil.
Aynur'u değil. Aynur'u yalanlamıyor. Sizin yalan söylediğinizi söylüyor. Aynur'un değil. Siz Aynur'un yalan söylediğini söylüyorsunuz. Adam da diyor ki ben ondan telefon almadım. Yani bunu teyit ettirdiler. O adamın size telefon vermediğini. Ama siz eşinize demişsiniz ki benim telefonum değil bu, Sami'nin telefonu.
Bana yalan söylemişsin.
Sizin ifadenizi
Böyle bir
E sonra sizin
söylüyor kadın.
şey olmadı.
aynı şekilde yine size iftira attığını söylediğiniz Yıldız Hanım, Emel Hanım'la yakınlığınızı...
Sorabilir miyim?
Ee, hayır şu anda değil çünkü fırlatıyorsunuz elinizden suları falan, kusura bakmayın.
Bilmiyordum bu kadar.
Burası da bir stüdyo yani ve burada her şey elektronik. Ee, siz e, Emel Hanım'la yakınlığınızdan bahsetti. Siz hayır dediniz. E, Mehmet Bey'in sizle ne garezi var? Mehmet Bey de geldi dedi ki ben onları samimi gördüm. Şimdi artık e, her şeyin adlanınca açıklamayacağım. Emel Hanım'la daha önceden bir tanışıklığınız var mı diye sordum. E şimdi sizin dün yirmi yıl öncesi diye söylediğiniz telefon bağlantıları da sizin, e, adam sizin neredeyse bütün çalışma arkadaşlarınıza kadar sıraladı. Anasının, babasının, her şeyin telefon isimlerini verdi. E, Emel Hanım'la tanışıyor dedi.
Tespit etsin. Soralım Emel Hanım'a.
Kimin hanımla?
Emel Hanım'a soralım. Benim bundan önce tanıyorum, buraya gelmeden önce tanıyor mu?
Ama zaten şimdi böyle bir mevzuda Emel Hanım'ın şahitliğinin bir anlamı yok ki. Eğer o gece zaten başka şeyler olduysa Emel Hanım ne diyecek? Emel Hanım orada ne yaşandığını zaten biliyor ki.
O arkadaşın niye sana iftira atsın? Niye desin Emel'i tanıyor yirmi sene önceden? Niye? Ne sebeple?
Arkadaşı tanımıyorum ki ben iftirasını kanıtlayayım.
E arkadaşınmış, nasıl tanımıyorsun? Şimdi tanımamazlığa gel vuruyorsun işi.
Tanımıyorum ki. Tanımıyorum.
Hepsini biliyorsun sen, biliyorsun.
Tanımıyorum.
Bir şeyleri kapatmaya, saklamaya çalışıyorsun.
Yalan, yalan böyle bir şey. Hiç, hiç, hiç yalan, yalan.
E sonra karısına t- telefon attığınız, e, mesaj attığınız e, adam da bağlandı işte gittik.
Mesajlar.
Ya değerli ablacığım söylesin, ben mesaj atmayı bilir miyim? Buyurun sorun kendisine. Mesaj yazmayı bilir miyim? Buyurun sorun.
Mesaj atmayı bilmezsin ama baz istasyonunu nereden çekeceğini
Sorun. Sorun buyurun.
Heh.
biliyorsun. Neden araştırıyorsun bütün bunları?
Ya ben de dedim ki o mesajda da yani tutup da formül göndermiyorsunuz işte, nasılsın iyi misin buluşalım mı? O kolay onu yazmak, onu öğrenir
Bir de bütün
Çok çok
artık insan.
mesajlar nasıl biliyor musunuz?
yanındakine de yazdırtabilirsin.
Artık yeni telefonlarda yazmana da gerek yok. Sesli mesajı da ses verip onu mesaja da çevirebilirsin. Yani sen onları da araştırmışsındır. Emel'le de ilişkin olduğuna inanırım. Sen çünkü eminim.
Ya öyle şeyler söylemeyin ama
Yok.
Şimdi ablacığım
lütfen, onlar sizin iddialarınızdır. Şimdi
Yok iddia değil, iddia değil.
lütfen, lütfen bana müsaade edin, çıkayım ben dışarıya.
ispatlayamayacağımız şeyleri söylemeyin. Yok lütfen.
Abla olmaz ki. Lütfen yanına orada elinizi öpeyim ya.
Tamam ben de işte şey yapıyorum.
Baksana şu duruma, baksanız ya.
Tamam ben de müdahale ediyorum.
Ben doksan milyon önünde bu rezil olacak halim var mı benim? Ben, ben kendisinden hatır için
Ben seni rezil
Abicim rezil
gelmişim ya.
etsem daha neler.
olmamak için sağa sola mesaj atmayacaksın yani,
Demek ki rezil olacak insansın ki rezil
Ben sizin hatırınız
atarsan.
oluyorsun burada.
için gelmişim ya.
Demek ki rezil olacak insansın ki rezil oluyorsun burada.
Ben rezilim değil mi?
Tabii.
Şimdi
Teessüf ederim.
Demek ki öyleymiş.
Karın bir
Teessüf
Mehmet Bey,
haftada
ederim.
Demek ki öyleymiş.
Mehmet Bey,
Hayır hayır onu kabul
Teessüf ederim.
Teessüf etsen.
etmiyorum. Onu
Daha ben seni
Abla olur mu
kabul etmiyorum
Mehmet
böyle ya?
teessüf edecek
ama
Bey,
çok şey söyleyeceğim
ama
Ben hakarete layık
ben sana.
bakın ama birilerine
mıyım? Ben buraya
lütfen
mesaj atarsanız
hakaret için mi gelmişim?
hakaret edici kelime kullanmayalım.
Labit Bey lütfen.
Hakaret edici kelime kullanmayalım.
Labit hayır demeyin yani
Abi ben hakarete gelmiş miyim buraya?
Haklısınız, haklısınız.
Labit Bey sonuçta
Kimse kimseye hakaret etmemesi lazım kardeşim. Daha düzgün konuşun, daha düzgün
ama rahatsız
Şu,
hitap edin.
olacağımız şeyleri de o zaman yapmayacağız.
şu duruma bak ya. Şu duruma bak ya.
Sağa sola mesaj atarsan eğer gün gelir o mesajlar da ortaya çıkar kardeşim.
Ben layıkmışım buna, layıkmışım buna.
Eğer bundan rahatsız oluyorsan atmayacaksın.
E tabi, o ayrı.
O zaman herkes de bütün erkekler de kadınlar da attıkları mesajlara dikkat edecekler yani. Sonra at, atarken bir şey olmuyor, o ortaya çıkınca vay bu niye çıktı? E,
Şimdi, peki, peki benim yirmi sene önceki şunumdan bunumdan özel hayatımdan örneğin, örneğin bu olayın ne alakası var?
e, Emel Hanım'la tanıştığınızı söylüyor yirmi yıldır.
Emel, hayır tanımıyorum. Buyurun Emel Hanım'a soralım.
Ay Emel Hanım'a da gerçekten onun röportajını da izlemek istiyorum ama kaç dakikam var? Burada bir şey daha paylaşacağım.
Soralım Emel Hanım'a. Beni bundan önce tanıyorum buraya gelmeden önce.
Yıldız Hanım, sizin şimdi Facebook paylaşımlarınız bu arkadaşlarımız baktılar.
Ya, yapmayın
Evet.
Orada da Hüseyin Bey'in yorumları var.
Allah aşkına yapmayın. Bu olacak şey değil bu efendim ya.
Ama beyefendi siz de her şeye itiraz, her şeye itiraz yani neyse o, ne yapabilirim?
Bir su alabilir miyim? Alamaz mıyım?
Ya suyu fırlatıyorsun, fırlatmayacaksan hiç.
Ben düşürmedim onu.
Ha, iyi tamam o zaman versinler.
Hayır ben düşürmedim abla.
E, kimin suyu? Senin suyun işte.
Başka arkadaşlar düşürdü sağ olsunlar.
İyi tamam tamam. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.